But I don't care, 'cause I know it's so rare.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni başlamış olan arkadaşlarımızın dünyalarına, yani küçük de olsa böyle, yani dünyası olmayanlara, böyle hem VL isteyenlere, böyle nasıl diyeyim, VL ihtiyacı olan ama dünya yapamayan arkadaşlarıma yani küçük de olsa bir dünya yapacağım ve biraz da item vereceğim yeni başlamış olanlara. Dün video atamadım, kusura bakmayın. Dün yerine bugün atıyorum. İçerik bulamadım. Yani siz bana bir içerik sunarsanız, yani yorumlara yazarsanız içerik ne videosu çekelim diye çok mutlu edersiniz. Şimdi Türkiye yeni başlamış olanlara bakalım. Bu arada setim nasıl olmuş arkadaşlar? Onu da yorumlara bekliyorum. Şimdi durumu iyi olmayan var mı?
Verpol var ama ha, şu, bu da spamcı. Evet, buna bir soralım. Bunun durumu biraz iyi ama gene de arkadaşımızı mutlu edelim. BSM YT 1. İnşallah boştur. Evet, boş ama biraz kırıkları falan var. Evet. Set içinde bayağı bir yani Devil zaten 105'e aldım. İyi fiyata aldım hatta. Ha, ne arkadaşımdan aldım yani. Ortaya. Ben zaten 105 aldım, sana 106'ya satamam. Biraz şurada durursan arkadaşım. Adaşım geldi galiba. Yusuf Pro.
Böyle şeyler yapıyorum. Güzel ama bir tık daha yanlış yere koyduk. Arkadaşlar benim gördüğüm en son 19 diye hatırlıyorum galiba. Evet, 19.'ydu. Bir anda şu an 52 mi? Galiba 52. Ne ara nasıl düştü hiç anlamadım. Gelip rate 1 yapıyorlar galiba arkadaşlarımız. O da beni çok üzüyor. Arkadaşlar gelip rate 1 yapacağınıza rate 5 yapsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, şunu ayarlaması zor işte. Şöyle hizalı gelmiş. Evet. Bir saniye şöyle. İnşallah yamuk yapmam. Şöyle. Bakalım. Evet, evet. Yok, doğru. Yamuk ya. Ya bir şey olmaz, ona da takılmayalım. Ya arkadaşım da burayı kullanır mı kullanmaz mı bilmiyorum. Ama elimden geldikçe size yardım etmeye çalışıyorum. Evet, buraya da item droplayalım. Ne versek? Heh, bundan almıştım.
Bir dakika, K'yi alamadım. Kusura bakma, banladım. VL koy. VL koysun, hatta bir VL de benden vereceğim. Ama bu adamı daha demin banlamadım mı? Kanalın adını da verelim.
Evet. Şimdilik arkadaşlar öncelikle şöyle yapalım. Yani başka bir World daha yapmayayım ama video bayağı uzun olur. Bence şöyle bir VL atalım. İşi olana gitti. Şuraya laps diye bir VL atsam. Aha, atarım. Daha alana vermeyeceğim ya. Evet, bakalım bakalım bakalım. Yani biraz da VL verdik. Şimdi asıl World'ümüze gidelim. Bir de kısa bir uyarı söyleyeceğim yani. Arkadaşlar, benim World'ümde Ege diye bir aç alan bir arkadaşımız oldu. Yani tam da isim vermeyeyim. Gelmiş buraya kapı koymuş. Ama daha hala oyuna aktif değil. Yani gelmedi. Yani ben de bu kapının buraya SL koydum. Kırmasın diye. Şu kapıya bakar mısın? Terbiyesizlik. Bir de gelmiş kendi World'ünü şey yapıyor. Bak, bedavadan şu an kendi World'ünü şey yaptım. Gelmiş kendi World'üne şey koymuş. Sen gelip burada satış mı yapacaksın benim World'ümden gelen kişilere? Ayıp. Bu yüzden çıkardım. Bir başka arkadaşımız daha var. Abi açtasın mesela. Sonra şey yapıyorsun. Mesela sen şimdi kendini açta alan bir kişi ol. Ben de kendimi aç alan bir kişi olayım. Geliyor, sen çok önemli bir şey yapıyorsun mesela. Ben sana geliyorum burada küçükliyorum. Ne olur? Mutlu olur musun? Adam da bunu yapmış. Şikayetçi oldular. Ben de bu yüzden çıkardım. Donata Box'lara da küfürlü müfürlü bir şeyler yazmış. Onları da gördüm. O yüzden oralara bir kesinti falan koyabilirim. O video geldiğinde. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bana destek olup kanalıma like ve abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.